Hafta altın ons fiyatı bin yedi yüz altmış iki bin yedi yüz doksan sekiz dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Baskı altında kalmaya devam ediyor. Özellikle bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesinin altında kalıcı olabilirse bu düşüşlerini bin yedi yüz elli dört dolar seviyesine kadar devam ettirebilir. Dar bant aralığına sıkıştı altın ons fiyatı. Ee, özellikle bugün öğleden sonra tarım dışı istihdam verisine odaklandık. Bakalım veri nasıl gelecek ve tekrar kendine yeni bir yön belirleyecek ama önemli olan F E D toplantısı ve F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları altın ons fiyatı üzerinde önemli etkiye neden olacağını söyleyebilirim. E, varlık alım miktarının artırılması, faiz artırım süreciyle alakalı gelen açıklamalar da ons altın üzerinde e, bir bant aralığına neden olacağını tahmin ediyorum. Ancak e, ciddi bir belirsizlik var. Yani yüzde elli, yüzde elli bir ihtimali göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü dar bant aralığına sıkıştı. Kendine yön belirleyebilmesi için de şu gelişmeleri, e, şu gelişmelerin netleşmesi gerekiyor. Bir, e, bin yedi yüz elli dolar seviyesinin altına sarkıp bin yedi yüz yirmi dört dolar seviyesine mi gidecek? Tekrar bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesine mi yükselecek? Bu sorunun cevabını tarım dışı istihdam verisi açıklandıktan sonra ve F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra daha net bir şekilde görmüş olacağız. Ancak Amerika'da enflasyon artmaya devam ediyor. Enflasyonla alakalı açıklamalar dikkat çekici. Powell'ın açıklamalarında ve Yellen'ın açıklamalarında geçici enflasyon söylemi artık bitti. Bundan sonra kalıcı bir enflasyon ve enflasyonla mücadele edilme dönemine girildiğini beyan ediyorlar ve dolayısıyla da ons altın enflasyonun olduğu yerde de ciddi anlamda değer kazanır. Şu anda e, yatırımcısı e, bir pozisyon almadı. Temkinli bir şekilde beklemeye devam ediyor. Ee, ama bu düşüşlerin ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Özellikle bin yedi yüz elli dolar seviyesinin altına sarkmalar orta ve uzun vade için yatırımcısına e, iyi alım fırsatları sunduğunu ben tahmin ediyorum. Özellikle önümüzdeki bir yıl için e, tekrar altın ons fiyatı bin yedi yüz elli dolar seviyesinin altına son bir kez e, sarkarsa eğer e, bu seviyelerden hızlı bir toparlanmayla bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz altmış dolar seviyesine kadar yükselme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. Çünkü enflasyon fiyatlaması içine girecektir ons altın. Özellikle e, bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz seksen bu direnç seviyeleri yukarı yönlü kırılırsa e, uzun vade için altın fiyatlarındaki toparlanma isteğini kuvvetli görüyorum. Bugün özellikle bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesinin altındaki kalıcı olacak mı olmayacak mı? E, bugünkü kapanışlar önemli. E, haftalık kapanış önemli ve saatlik kapanışlar önemli olacak bugün. Ama e, benim öngörüm tekrar bu seviyelerden bir toparlanma isteğinde olan bir ons altın karşımızda olabilir diye tahmin ediyorum. Gram altın T L fiyatı Aysun Hanım yedi yüz altı sekiz yüz lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. E, pazartesi yedi yüz altı lira seviyesinden e, Haftaya başlayan gram altın T L fiyatının salı günü sekiz yüz lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Tabii ki dolar kurundaki agresif yükselişler gram altın T L fiyatını olumlu yönde desteklemeye devam ediyor. Her ne kadar ons altında geri çekilme görsek de dolar tarafındaki hızlı yükselişlerin devam etmesi gram altın T L fiyatını olumlu yönde desteklemeye devam ediyor. yedi yüz seksen lira seviyesindeyiz. Yine e, çok geniş bant aralığı var. yedi yüz sekiz yüz lira bant aralığı ve özellikle son üç haftadır yurt içi piyasalarda gram altın T L fiyatının günlük bazda geniş bant aralığında dalgalandığını da unutmamak gerekiyor. Özellikle e, salı günü e, gram altın T L fiyatında seksen liralık bir bant aralığı gördük. Çok geniş bir bant aralığı. E, dün yirmi liralık bir bant aralığı gördük. Pazartesi günü otuz liralık bir bant aralığı gördük. Yani çok geniş bant aralığında dalgalanan bir fiyat var karşımızda. Yatırımcısı gram altın T L fiyatında günlük işlemlerde, günlük bazda bu geniş bant aralığını mutlaka göz önünde bulundurması gerekiyor. E, gram altın için dolar kurunu takip etmeye devam ediyoruz. Dolar nereye? Gram altın T L fiyatı oraya. Dünyada altın değer kaybederken Türkiye'de değer kazanıyor. Piyasalarda ciddi bir belirsizlik var ve gün içinde fiyatlar ciddi anlamda dalgalanmaya devam ediyor.
Bir süredir dalgalanan döviz kurlarına Merkez Bankası'ndan müdahale geldi. Müdahale öncesi on üç lira seksen kuruş seviyelerinde olan dolar on iki lira elli kuruş seviyesinin altını gördü. Ancak tekrar on üç liranın üzerine çıktı.
Bu Merkez Bankası'nın zaten yasasında olan bir şey. Böyle bir yetkisi, böyle bir hakkı var. Böyle bir şey gerekli olduğu zaman Merkez Bankası bu tür müdahaleleri yapar.
Altında da yükseliş sürdü. Merak edilen bundan sonra ne olacağı. Altın fiyatlarındaki dalgalanma akıllarda pek çok soru işareti barındırıyor. Öyle ki altın almalı mıyız, satmalı mıyız? Altın fiyatları düşecek mi yoksa artacak mı? Eğer artarsa altındaki son durum ne olacak gibi sorular, işte bu sorulardan bazıları. Bu soruların cevabı için gözler on beş Aralık'a çevrildi. A B D'den ve Ankara'dan gelecek faiz kararları altın fiyatlarındaki yönü belirleyecek.
F E D diyor ki biz varlık alım miktarlarını artıracağız. Ne demek istiyor? Biz şu anda yüksek bir enflasyon var karşımızda. Haliyle faiz artırımlarına yaklaşıyoruz. Yani Amerika'nın faiz artırımına başlaması altının ons fiyatının uluslararası piyasalarda değer kaybına neden olur.
Şu an saatlerimiz on dördü gösteriyor ve şu an itibariyle gramın fiyatı yedi yüz altmış lira, çeyreğin fiyatı ise bin iki yüz elli lira. Peki para piyasaları uzmanı İslam Memiş, F E D toplantısı sonrasında altın fiyatları hakkında tahminleri ne, kendisine soracağız.
Altın T L fiyatında altı yüz lira seviyesinin altında sarkma bekliyor olacağım. Burası bir alım fırsatı olacak. beş yüz seksen beş gibi.
İslam Memiş'e göre iki bin yirmi iki yılında altında yeni rekor seviyeler görülebilir.
sekiz yüz yetmiş, dokuz yüz elli ve bin liraya kadar bu seviyeler çıkabilir. Evet, bu gram altın T L fiyatının sekiz yüz yetmiş bin lira aralığını iki bin yirmi iki yılında göreceğiz.
Bugün İYİ Parti'nin de grup toplantısı vardı. Genel Başkan Akşener'in gündeminde.